Kütahya Belediyesi'nde deprem bağışı krizi. MHP'li Kütahya Belediyesi'nde depremzedeler için toplanan bağışların usule uygun olarak toplanmaması belediye meclisini karıştırdı. MHP'li Kütahya Belediyesi'nde depremzedeler için toplanan bağışların usule uygun olarak toplanmaması belediye meclisini karıştırdı. CHP Belediye Meclis Üyesi Ruhsen Kumdalı, 6 Şubat tarihli Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından belediyenin topladığı şartlı bağışların depremzedelere ulaştırılmadığını ve söz konusu paraların belediyenin hesabına yatırılmadığını iddia ederek 1 Mart'ta belediye meclisine önerge sundu. Ruhsen Kumdalı, belediye meclisine sunduğu yazılı önergede belediyenin bu süreçte altın ve nakdi olarak ne kadar bağış topladığını ve hangi yardım hesabına yatırıldığını sordu. Kumdalı, söz konusu işlemlerin dekontlarını isteyerek Sosyal Yardım Müdürlüğü'nün CHP grubu ve belediye meclisini bilgilendirmesini talep etti. Söz konusu önergeden yaklaşık bir ay sonra 4 Nisan'da belediye yetkilileri tarafından harekete geçildi ve toplanan bağışlar belediyenin hesabına yatırıldı. Gerekli bilgilendirme yapılmadı. Toplanan bağışların usule uygun olmadığını ifade eden Kumdalı, söz konusu paranın yaklaşık Nisan ayına kadar AFAD'ın hesaplarına aktarılması yerine belediyede çalışan bir müdür tarafından muhafaza edilmesine tepki gösterdi. Toplanan miktar hakkında resmi evrakların kendilerine sunulmadığını ve bu yüzden sağlıklı bilgi alamadıklarını belirten Ruhsen Kumdalı, Kütahya halkı depremzedelerle dayanışmak için bağış yapmış. Ancak bu parayı AFAD'a yatırmak yerine Kütahya Belediyesi'nde çalışan bir müdür tarafından tutuldu. Bu tamamen yasa dışı bir uygulama. Bağış olmasa dahi muhtemet olmayan bir kişi tarafından para toplanması ve bunun tutulması yasal değil. Yetkililer tam 2 ay boyunca bu parayı depremzedelere ulaştırmadı. Ne kadar bağış toplandığını bilmiyoruz. Ancak kendileri 206.000 TL olduğunu ifade ediyor. Hukuk herkes için geçerli. CHP Kütahya Belediye Meclis Üyesi İnşaat Mühendisi Ruhsen Kumdalı, pandemi sürecinde İstanbul, Ankara, İzmir gibi CHP'li belediyelerin yardım amaçlı bağış toplamalarını İçişleri Bakanlığı engellemişti ve hatta hala bağış paraları bloke edilmiş bir durumdadır. Bu belediyeler bu bağış paralarını bugüne dek de erişmiş değiller. Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu Esas No 2021 Taksim 27 karar 2021 Taksim 23'te zaten bu karar onaylı. Dolayısıyla belediyelerin kendi görevleri alan dışında bağış kabul etmeleri yasaklandı. Yasak yani dedi. CHP Kütahya Belediye Meclis Üyesi İnşaat Mühendisi Ruhsen Kumdalı, CHP'li belediyeler için uygulanan bu karar MHP'li ve AKP'li belediyeler için de geçerli. Hukuk herkes için geçerli. Bunun için hukukun gereğini sağlamak için 7 Nisan 2023 günü Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulundum dedi.